İş ve Başarı ekibi olarak İstanbul'daki turumuza devam ediyoruz. İstanbul Kağıthane'de tekstil dekorasyon alanında faaliyet gösteren bir firmaya gidiyor ve firma sahibi Yunus Taşaran'ı tanıyarak başlıyoruz röportajımıza.
Değerli izleyicilerimiz, geçmişten gelen güzelliğinin günümüze kadar yansıtan tarihiyle kültürüyle ünlü İstanbul'dan tekrar sizlerle beraberiz. Önce biraz sizlerden bahsedelim. Ne kadardır sektördeyiz? Neden böyle bir sektöre giriş yaptık?
Şöyle söyleyeyim, bizim dedemler, babamlar falan çok eskiden beri işte basmacılıktan gelmeyiz. Basmacılık, züccaciye, çeyiz derken ben de kendimi bu sektörde 16 yıldır perdeci olarak buldum. Birçok farklı yerde çalıştım. Zaten ailem ve sülalem hep bu işin içinde benim. Buraya da 2011 yılında bu mağazamızı açtık. Açtığımızda ben burada tek başımaydım. Şimdi 6-7 kişi olduk. Ekipçe çalışmaya başladık. Daha iyi oldu. İstanbul, Anadolu'nun her yerinde iş yapıyoruz, gönderiyoruz. Avrupa'ya da gönderiyoruz buradan.
Ecdattan gelme meslek denilebilir buna.
Sayılır, sayılır.
Çok çok eskiden buraya gelen bir tecrübeniz söz konusu. Çünkü siz de bunu devam ettiriyorsunuz.
Tabii ki at arabalarıyla başlamışlar. Babamın el arabası, at arabalarıyla. Tabii bizim günümüzün şartlarında tabii ki bu rahatlık çok oldu. Yani mağazacıyız.
Teknoloji artık ilerlemeye başladı çünkü.
Tabii. Çok iyi oldu.
Her yere neredeyse ışınlanır şekilde iletiyorlar artık ürünlerin her birine.
İşimiz bir de bizim sevilecek, severek yapman gereken bir iş.
Müşteri memnuniyetini ön planda tutan Yunus Taşaran'dan günümüzde en çok kullanılan modelleri ve renkleri öğreniyoruz şimdi de.
Gün içerisinde çok yoğun geçiyor günlerimiz. Burada hiç çalışmıyorsak 13-14 saat çalışma saatlerimiz oluyor. Müşterileri de memnun ettiğimiz zaman, ürünlerde bir sıkıntı, bir problem yaşanmadığı zaman biz de çok mutlu oluyoruz. İşimizi dediğim gibi severek yapıyoruz. Perde sektörü çok böyle,
Aslında aktif olunması, son modayı takip edilmesi, aynı zamanda da teknolojinin takip edilmesi gerektiği bir şey.
evet. Tabii sürekli.
Çünkü eskisi gibi artık sadece kornişe takılıp da aşağıya sarkıtılan perdelerden kalmadı. Birçok perde çeşidi var. Sizin mağazanızda hangi ürünler mevcut? Onlardan bahsedelim biraz.
Bizim mağazamızda perde, tül, stor, zebra, jaluzi, plisel, yani tül, perde, storla alakalı her şey var. Her ürün var, her kesime hitap edebiliyoruz. Mağazamızda ürün çeşitliliğimiz çok. Her ürün, her kesime dediğim gibi hitap edebiliyoruz. Keten kumaşlarımız, blackout kumaşlarımız, petek kadife kumaşlarımız, nubu kumaşlarımız, koltuk kumaşlarımız, Taytüy kumaşlarımız, her kumaş mevcut, her şey mevcut. Burada da 10 yılımızı doldurduk. Her yer için aynı perde kullanılmaması daha iyi. Mesela çok güneş gören evlerde biraz daha kalın ürünlerimizden, keten tarzı ürünlerimizden tercih etmelerini sağlıyoruz. Çünkü onlar biraz daha uzun gidiyor. Çok çok güneş görmeyen evlerde biraz daha incelerini verebiliyoruz. Duruşu daha iyi olması için, daha akımı daha iyi, daha güzel olması için. Onun haricinde
Çoğunlukla artık şimdi eskiden çok fazla böyle işte korniş tipler vardı. Aşağıya sarkardı perdeler ama mekanizma yaratıldı ve birçok evde özellikle de yeni evlenen bu kızların her birinin gözdesi olan tüllerin dahi mekanizmalı olanları çıktı. Onların yapımı ya da dikimi kullanış açısından bakıldığı zaman önerilir bir şey mi? Yoksa sadece süs mü?
şimdi şöyle söyleyeyim, onlar çok iyi bir aksesuar ev için. Kravezeler, mekanizmalar, bunlar tabii alternatif çok oldukça. Mesela bir kraveze dediğimiz ürün var. Onun çıkarması, takması 40 dakika falan sürüyor. Bir korniş dediğiniz gibi az önce kornişe tülü tak çıkar gibi değil. Daha farklı. Ama bunlar şöyle söyleyeyim, 2 yılda bir, 3 yılda bir artık çok farklı ürünler çıkıyor. Biz bile gördüğümüzde şaşırıyoruz mesela. Pliseller, jaluziler her türlü, her farklı. Ama bunları işte gündemde kalıp takip edebilmemiz için sürekli aktif olmamız lazım. Piyasanın içinde olmamız lazım. Fabrikalarla zaten geneliyle hep iç içeyiz fabrikalarla. Şöyle söyleyeyim, modayı takip etmemiz lazım. Çünkü ürünlerde her ay bence yeni 1500-2000 adet yeni ürün çıkıyor. Yeni desenler çıkıyor. Bunların hep takip edip çok değişiyor, çok değişiyor.
Tarzlar sürekli değişiyor, moda sürekli değişiyor. Doğru temizliği yapabilmek için sürekli bu bilen bir kişiye mi yönlendirmemiz gerekiyor aslında?
Şimdi şöyle, temizlik konusunda zaten tül, perde, fon, güneşlik bu tarz şeyleri makineye atıp 30 dakika içinde yıkanıp 30 derece çıkartabiliyoruz.
Bir de mekanizmalı store olanlar var.
Ama mekanizmalı store zebraya gelince bunlar artık halı yıkamacı arkadaşlarımız hepsi yapıyor diyebiliyoruz onları. Veya kendi evlerinde zebrayı çıkartıp yumuşak banyo lifiyle kendileri de silebilir. 6 ayda bir kere, senede 2 kere olmak üzere. Onun haricinde artık sektör genişledikçe halı yıkamacı arkadaşlar mesela şu an store, zebra hepsinin temizliğini yapıyorlar. Artık insanlarda, bayanlarda uğraşacak yer yok. Eskiden halıları mesela dışarıda yıkardı insanlar.
Ben işin aslında sizin bu mesleği gerçek anlamda bildiğinizi, hala da ilk günkü aşkla çalıştığınızı biliyorum. Gün içerisinde fazlaca aktifsiniz. Özellikle de mağazanızın bulunduğu lokasyon <clears throat> gerçek anlamda herkesin gelip de kapısını çalabileceği bir yerde. Bakıldığında buraya çoğunlukla ne tarzda hanımefendiler geliyor? Yani aslında bölgede, özellikle de İstanbul'da en çok hangi tarzlar, hangi modeller gidiyor?
İstanbul'da şöyle söyleyeyim, son 2 yıldır yani 2018'in sonunda 2019'un başından beri artık desenli tül, perde, brodelerimiz fazla tercih edilmiyor. Artık biraz daha sade, düz, Grek zeminler, Fransız Grek zemin dediğimiz, TT zeminler dediğimiz bunlar gitmeye başladı artık. Göz yoruyor diye şikayetler geliyor artık desenli perdelerde. Bizim de satışlarımızın 2018'de, 2017 ve öncesi %80 hep desenliydi ürünlerimiz. Yani şu ürüne baktığımızda işte bir bayan geldiğinde ben perdeyi perde gibi isterim, böyle desenli, güllü, çiçekli diye çok taleple geliyorlardı bayanlar. Ama şimdi 2018'den sonra gençler, yeni evlenecek gençler artık bu yaşta daha farklı yukarılara çıkmaya başladı. Hep düz gidiyor artık. Düz ürünlerimiz gidiyor, keten ürünlerimiz gidiyor, grek ürünlerimiz gidiyor, sable ürünlerimiz gidiyor. Artık buna döndü. Daha sonra bilemem modayı tabii ki.
Sürekli bir değişiyor aslında skala ve moda. Bunun üzerine peki şu anda 2021 yılındayız. 2021 için nasıl trendler olacak sizce? Bir öngörü olarak neler söyleyebilirsiniz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Renk kombinleriyle alakalı değişiklikler oluyor genelde. Renk kombinleri. Şimdi 2019'dan beri gri ve kombinleri çok gidiyor. Gri, yeşil, gri, hardal, gri. Bu seneki trend de bu sene ve bence 2024'e falan kadar da gidebilecek gri ve mürdüm renkleri şu anda çok hakim. Çok iyi kombinler oluyor. Çok iyi kombinler yapılıyor. Biz de mesela 6 tane mimarla çalışıyoruz. Ben 4 tanesini yıllardır çalışıyorum, 4 tane mimarla. Onlar da birbirimize çok alışveriş, fikir alışverişi yapıyoruz. Biz de onların çok işine yarıyoruz. Bizde tecrübe var. Onlarda bizden biraz daha fazla bilgi var.
Yan mesleklerle istişare içerisinde olmak her zaman işe yarıyor.
Evet. Onlarla birbirimizi kombin yaptığımızda çok iyi şeyler çıkıyor ortaya. Çok iyi, çok iyi projeler de yaptık zaten.
Dedesinden bugüne yürüttüğü meslek aşkını işiyle birleştiren firma sahibi Yunus Taşaran, dünyanın her yerine sipariş gönderebildiklerini vurguluyor.
Sadece İstanbul'a mı hizmet veriyorsunuz? 81 ile de hizmetimiz var mı? Hatta istenirse ülke dışına dahi ürünlerimizi gönderebiliyor muyuz? Ne şekilde çalışıyorsunuz bu konuda?
Tabii ki biz kendimiz de gidip biraz büyük işlerde kendimiz de gidip ölçümüzü, keşfimizi yapıyoruz. Onun haricinde kargo aracılığı ile tabii çok ülkeye mal gönderiyoruz. Hollanda, Almanya, Amerika, Belçika çok gönderiyoruz. İstanbul'da da zaten her yere gidiyoruz. Türkiye ile de alakalı yine neredeyse biz 81 ile biz de göndermişizdir. Bazı illere birkaç kez ürünlerimiz işte İstanbul'a gelip buraya misafirlikten gelip alanlar oluyor. İnternetten sayfamızdan bakıp siparişleri verenler oluyor. Hizmet tabii ki çok geniş çaplı çalışıyoruz. Belediyelere kadar iş yapıyoruz. Her yere iş yapıyoruz. İşimizde gerçekten bunu söylemiyorum. Severek yapıyoruz. Yani yoksa işimiz çok uğraştırıcı bir iş. Yani 6 ay kaldığı zaman tamam ben bu işten bıktım, başka bir sektöre geçeyim diyen de insan açıp kapatan çok oldu. Severek yapmazsan bu işi kesinlikle randıman alamazsın. Karşı tarafı da mutlu edemezsin, sen de mutlu olamazsın severek yapmadığın için. Biz severek yapıyoruz çünkü dedemizden gelmiyor yani babamdan, dedemden, onlar dedem benim köydeyken çorap satarmış yani başka köylere gidip atlarla. Babam aynı şekilde burada fotoğrafları falan var size göstereceğim. At arabasıyla ürünler mahalle mahalle gezip eski gecekondu sisteminde çok böyle aktiflermiş o konuda. Biz de sağ olsunlar bize böyle bir meslek verdiler. Mesleği icra etmek, bu mesleği icra etmek de bana şeref veriyor. Ailemden, babamdan ötürü, aynı mesleği devam ettirebildiğimden ötürü. Çok mutluyum perde işini yaptığımdan dolayı. Çok iyi, çok mutluyum. Dediğim gibi en önemlisi severek yapıyorum. Çok severek yapıyorum. Severek yapmasam burada da zaten insanlarla ilişkimiz, diyalogumuz çok iyi. Bayanlarla <laughs> özellikle diyalogum çünkü bütün işim onlarla. Tonton teyzelerimiz geliyor, <laughs> muhabbet ediyoruz. Ablalarımız geliyor, fikir alışverişi yapıyoruz. Genelde de eve gittiğimizde beni zaten burada biliyorlar az çok Yunus dediğiniz zaman perdeci. Eve gittiğimde de genelde çoğu şeyi bana bırakırlar. Ne yapalım, ne yakışır, ne eder. Ben de aynı böyle aynı kendi evimi
Kendi evinize yapıyormuş gibi.
yapıyormuş gibi yapıyor. Gerçekten öyle bak. İnanın böyle yani. Mesela ben geçen ay evimi değiştirdim, bir yere taşındım. 60 gün perdelerimi dikemedim. Güneşlikte oturdum. İşimiz yoğunluğundan dolayı. <laughs> Ciddi söylüyorum bunu. 60 gün güneşlikte oturdum kendi evimde. Yoğunluğumuzdan dolayı talebi karşılamak için burada 11-12'ye kadar çalışıyoruz. Onun haricinde vallahi <laughs> nasıl söyleyeyim?
Hala aynı heyecanla, aynı istikrarla devam ediyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bunu da ekran başındaki 81 vilayetteki bütün izleyenlerimize de aktardınız aslında.
Evet.
Teşekkür ediyorum bu algıyı yarattığınız için. Son olarak sizlerin ekran başındaki izleyenlere söylemek, aktarmak istediği bir şeyler varsa onları da alalım. Sonrasında röportajımızı sonlandıralım.
Şöyle söyleyeyim, yani bize ulaşırlarsa, bize gelirlerse, bizim mağazamızı ziyaret ederlerse veya bize telefonla ulaşırlarsa biz böyle bavulumuzla kartlarımızı hazırlayıp bu korona döneminde özellikle evlerine gidip evlerinde beğendirip ölçümüzü alıp orada işi bitirip geliyoruz.